Merhaba arkadaşlar, ben Nihat. Bugün yanımda C T C Y N C Y C R Y T 3 3.
Ekran paylaşsana, ne konuştun? Ay hadi ekran paylaş.
Ben mi? Enes Süngür Tekin kim lan Süngür Tekin?
Ha. Ah.
Tam bir ölümsün kardeşim. Tamam. Yayın
Şu yazanları nereden görüyoruz la? Şu adamlar yazıyor ya.
F5 at görürsün.
yayına tekrar başladık. Sanırım yayın hazırlanıyor, evet.
Aa.
Birazdan
Aa.
şey olacak. Nasıl?
İş yaptın ne oldu
Ha. Tam bir ölümsün kardeşim.
oğlum?
Yayın
Oğlum nereden görüyoruz, doğru söyle bak.
Neyi ve neyi?
Şu şey, adamlar bir şey gönderiyor ya. Canlı yayındayken.
Oğlum videonun üstüne videoyu yeniliyorsun kardeşim. Videoyu yeniliyorsun ya.
He.
Oradan yorumlar alttan yazıyor zaten. Ben bir yayayım ha.
F5'i mi açacağım, ne yapacağım? Yeniyiz oğlum.
Bir bakayım yazayım. Bir herkese gelsin de. Taktım ha. Verdim. Aha bir gönderi şikayet edildi.
Videoyu yenileme nerede la?
Ha. Hadi bakalım. Ben yayın başlıyor zaten. Yayın atar.
Böleceğiz yani. Herkesle paylaşacağız diyor.
Aynen. Kanalıma bakayım. Arkadaşlar Eriç 2006 Game Inc. abone olmayı unutmayınız. Bir de Baba Tufan'a abone olmayı unutmayınız.
Hadi bakalım. Ben yayın başlıyor zaten. Pek fazla konuşmak... Lan! Şeyi mi kapadım ben?
Neyi?
Ha, şu an konuşuyorum. Sesim geliyor mu? Ha, geliyormuş. Ya tamam o zaman ben adamları çekeyim. Ya o adamlar neden gelmiyor ya?
Sen şey.
Sen de çeksene bir Face'te falan paylaş.
He, Facebook. Facebook. Dur la buna girmeyeyim. 0530 6661. Cep numaram bu da arkadaşlar. Ezberlediyseniz. Fadem numarası da bu.
Velet misin amk ya yazmış bir tane adam. <laughs> Bir kişi izliyor demiş ki velet misin? Senin var ya anan şimdi <clears throat> anlatamıyorum şu an ayıp olur diye. Onun zaten cinsel sorunları var. Pek kusura bakma yazıyor böyle alttan bazen. Üste gelmiyor kardeşim. Üste gelmeyince götü yemiyor tabii. Ben de üste çekmeye çalışıyorum. Gel gel bu sorunu halledelim diyorum. Ondan sonra bası açıyorum böyle. Ondan sonra küfürleşiyorum. Benim ses geliyor değil mi?
Geliyor gelmesine de ben nereden göreceğim onun yazdı.
Ya bak şimdi. Bu şimdi bu videom değil mi?
Aynen.
Bak iki kişi izliyor şu an.
Nerede?
Şimdi ya Eren diye bir arkadaş var. O kadar özürlü ki anasını bile ben Skype'a çağrı al. Skype'ta çağrıdayız şu an. Ananın ölmüşünü sikerim senin. Dur dur kanki. Bas açıyor. Bir saniye. Ses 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 ses. Sesin gelmiyor. Sesin.
Oğlum kapatsana şunu.
Şu an buradan izleyen kişi bize velet diyen kişiye şu an söyledim.
Tamam da. Şimdi sen bana şey göster. Görüntüleyen nerede mi? Nerede?
<laughs> Şu an atıyorum Nihat. Tabii ki de YouTube grubunun şeyinde. Alttan yazıyor be.
Görüntüleyen bir kişi var kanka.
Adamı basıyoruz mesela. Bak şimdi. Adamı yine <laughs> basıyoruz. Bak şimdi. Bak şimdi.
Kanki. Kanki. Sen söyle de ben yapayım hangisi?
Bak seni şu an konuşmaya çıkıyor. Bak sese gel, sese sese. Bak o anneni var ya götünden bir sikerim o.
Ananı sikeyim. Kes! Kes! Kes!
Nasılsın sanki? Bak hemen bize sövüyorlar. Bak sövmenin adam bana böyle diyor. Orospu çocuğu karı gibi söylüyor.
La ben diyorum onu ben. O adama.
<laughs> Hay.
İletişim terimiz. İletişim terimizden mi bakacağım?
Oğlum şey değiştir bence. Bence yayını kapatalım aga. Video
Arda bak, Justin diye bir kişi geldi. Justin.
kim olan? Ha, al işte dislike basmış birisi. Birisi dislike basmış kardeşim.
Kanka videoyu daha sonra devam ettiririz. Bunu kapatalım. Yine baştan yapalım.
Aynen. Google canlı var ya. Video. Bak şimdi video yükle var ya.
Bir dakika.
Buyurun. İyiyim. Buyur Yaşar abi. Valla benim bir internette bir işim var. Video çekiyorum ya. Geç geleceğim, birazdan gelirim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Burak oyunda devam ediyoruz. Alo.